Tamam, tamam, tamam. Gel.
Kıpırdama.
Tamam. Oy canım benim. Hadi iyileşeceksin inşallah. Hadi iyileşeceksin inşallah canım benim.
Yaşamaz bu değil mi?
Bacağı kırık.
Kırık mı?
Sadece ba- bacağındandır inşallah ya. İnşallah iyileşir.
Şu iki tanesi kırık.
Allah'ım yarabbim ya.
Kırık galiba.
Şunda, şunlardan mı?
Oy canım benim. İnşallah iyileşir.
Tamam tamam.
Abi şuraya bak ya.
O ayağına gelip kilit ha.
Köpeği arabaya teslim ettik. Araba tamam dedi, götürüyorum veterinere dedi ve kenara bir yere çekti. Orada köpeği indirecek. Ben de bunun takipçisi olacağım. Bakın köpeği indiriyor orada. Evet, köpeği tuttu, attı aşağıya. Arabasına bindi. Ulan bu kadar vicdan insan, tövbe yarabbim ya. Evet, bu araç. Köpeği attı, belediyeye götürüyorum diyerekten attı köpeği. Şimdi gidiyor, Seydişehir'e gidiyor. Tamam gönderiyorum diyor beş on dakikaya. Tamam gönderdiğiniz adam arabaya yükledik. Allah razı olsun dedim adama, dualar ediyorum. Hemen geldiniz diye dua, dualar ediyorum. Adam arabaya bindirdi yaralı köpeği. Biz de biliyoruz, umuyoruz ki, sanıyoruz ki veterinere gidecek ve bu hayvan kurtulacak. Belediyemiz, Seydişehir Belediyemiz. Ya bu nasıl bir vicdandır ya? Köpeği arabaya yükledi. Sandı ki biz çekip gideceğiz. İlla ki takipçisi olmamız lazım. Bir de baktım ki adam soteye bir yere çekti arabayı. Köpeği atıverdi gitti buraya. Ya var ya ben ne diyeyim ya. Köpek can çekişiyor burada. Köpek burada can çekişiyor.
Ya söyleyecek söz bulamıyorum ya. Ciğerim öyle bir yanıyor ki şu anda. Şimdi ben kime güveneyim de kimi arayayım ben? Kimi çağırayım? Koskoca Seydişehir Belediye'mizi arıyorum. Tamam beş on dakikaya gönderiyorum diyor yardımı. Tamam yardım geliyor ama gönderdiğin adamda biraz vicdan olması lazım. Bu nasıl belediyecilik? Ne diyeyim bilmiyorum ki, nasıl bir vicdan? Nasıl bir insanlarla çalışıyoruz? Nasıl bir insanlarla ya- yaşıyoruz bu bayrak altında? Canım benim. Allah'ım ya Rabbim ya.